Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, bugün inşallah kırk yedinci dersimizde e, amili kıyasinin birincisi olan fiil konusunu inşallah bitirmiş olacağız. Son kısmına geldik. Fiilin şemasını görüyorduk. Nakıs fiilleri görüyorduk. E, mutlak fiil, tabi kıyasi amilin birincisi mutlak fiil. Yani her fiil, her fiil amildir, kıyasi amildir. Peki fiilin kıyasili kuralı nerede? Her fiil, her fiil ref eder ve nasb eder. Kural burası değerli izleyenler. Her fiil ref eder ve nasb eder. E, gördüğümüz gibi ister tam ister nakıs olsun hem ref ediyor hem nasb edebiliyor yerine göre. Şimdi geçen dersimizde mukarebe manasında olan fiillere giriş yapmış ve racai umma manasında olan asa, hara ve ihlevleka fiillerini görmüştük. Bunların en temel özellikleri ilk kısımdaki asa, hara ve ihlevleka'nın haberleri enli fiili muzari olurdu. Zaten bu kısmın genel özelliği, yani mukarebe manasında olanların genel özelliği, haberleri zaten muzari olur, fiili muzari olur ibaremizde söylemişti. Ama ekstra olarak asa ve benzerleri olan hara ve ihlevleka'da haberleri genellikle enli fiili muzari olur dedi. Şimdi biz burada husuli fiillerden kâde ve benzeri olan keribe ve şekeden devam etmiş olacağız. Bunların haberleri de nasıl olacak? Genellikle ensiz olur diyecek. Buradan başlayacağız inşallah konumuza. Ee, şimdi oradan giriş yapmış olalım. Husuli fiiller e, dediğimiz mukarebe manasında olan fiiller burada. E, genellikle kâde, keribe ve şeke bunlar mukarebe manasında olanlar diye anılırlar. Bunlar bir işin meydana gelmesinin yaklaştığını ifade eder. Birebir yaklaştığını ifade ederler. Türkçe'ye e yazdı, az kalsın, az daha, neredeyse, olmak üzere veya e, e, gibi gibi bu anlamları, yani neredeyse anlamına gelerek tercüme edilebilir. Bunların haberleri genellikle ensiz kullanılır. Bakın genellikle deyince istisnaen enli gelebilir demek. Ama genellikle ensiz kullanılır. Şimdi husuli fiillerden birincisi kâde, ikincisi kerube keribe okunuşu var ve evşeke. Üç tane var. Biz şimdi kâde ile kâde ile başlamış olalım. Kâde değerli izleyenler bu fiilin hem mazi hem muzarisi kullanılır. Yani kâde yekâdu şeklinde ikisi de kullanılabilir burada. Asa, hara, ihlevleka'da onların sadece mazi sigası vardı hatırlarsak, muzarileri yoktu. Kâde'de ise muzarisi vardır. Kâde yekâdu şeklinde hem mazi hem muzari kullanılabilir.
E, çekimli olarak da yani e, emsile-i muttaride de kâde, kâda şeklinde de çekilebilir. Asa da böyleydi değerli izleyenler. Evet, bunun dışında e, burada khâfe yekâfu gibi ecvef bir fiil aslında dikkat edersek haberinin başında en genellikle bulunmaz. Kur'an-ı Kerim'de örnekleri var mı? Tabii ki var. Hemen bir tane e, örnek görelim. E, hemen ilk suremiz Fatiha suresinden sonra Bakara suresinde hemen ilk sayfalarda Elif Lam Mim'i hemen arkasını çeviriyoruz. İnnellezîne keferu. Sonra meseluhum kemeselillezî istevkade nâra. Ayet hemen o sayfada değerli izleyenler. Yekâdül berku yahtafu absârahum. Neredeyse şimşek gözlerini kör edercesine çakar. Yekâdu neredeyse el berku şimşek yahtafu absârahum gözlerini kör eder. Neredeyse kör edecek. Şimdi burada yekâdu bizim konumuz olan nakıs fiilin bu kısmı değerli izleyenler. Yekâdu neredeyse anlamı katar. El berku nakıs fiil ismini e, ne yapar? İsmi olarak ref etmiştir. Haberi de fiili muzari olur ve genellikle ensiz fiili muzari olur. Ve yehtafu şunu şu kaideyi söylemiştik ama üzerine duralım. Her fiil cümle içerisinde değerli izleyenler gördüğümüz her fiil, e, ibarede gördüğümüz her fiil kendi başına bir cümledir. Her ne kadar başka cümlenin parçası olsa da. Ne demek istiyoruz? Yani burada yekâdu ismini olan berk'i ref etmiş, yahtafu fiilini cümle olarak da nasb etmiştir. Yani yahtafu fiili muzarisi sonuçta yekâdunun haberi konumundadır. Ama kendi içinde e, kendi içinde de değerli izleyenler yahtafu kendi fiildir. Fiil olduğu için kendisi cümledir. Faili vardır. Hüve altta berka giden faili vardır. Ebsaruhum da onun mef'ulüdür. Cümlenin terkibini yapacak olsak. Ama yahtafu cümlesi cümle olarak gerideki kâde fiilinin, yekâdü fiilinin haberi konumunda mahallen mensuptur. Çünkü nakıs fiiller haberlerini nasb ederler değerli izleyenler. Evet. Yani aslında bu kısım mukarebe manasında olanların her birinin haberi mahallen mensuptur. Çünkü hep fiili muzari geliyor haberleri. Şimdi burada yekâdü örneğine bir örnek Kur'an-ı Kerim'de görmüş olduk. Bir tane daha görelim. Estaizu billah. Tekâdü semâvâtu yetefattarne minhu ve tenşakkul ardu ve tehirul cibalu hedde. Bir ayet, ayet-i kerimeden bir tane daha örnek görelim. Estaizu billah Meryem suresinden. Tekâdü semâvâtu yetefattarne minhu ve tenşakkul ardu ve tehirul cibalu hedde. Tekâdü semâvâtu neredeyse gökler yetefattarne minhu ve tenşakkul ardu ve tehirul cibalu hedde. Şimdi burada tekâdü değerli izleyenler gene Kâde, yekâdu, tekâdu. Fiil faille uyumlu olur. Es-semavatu müennes olunca, cemi müennes olunca tekâdu da ona ne yapmıştır? Müenneslikle uyum sağlamıştır. Yekâdu değil, tekâdu olmuştur. İnşallah mamulü merfunun girişinde bu konuyu görmüş olacağız. Bu konuyu izharda görmedik, görmüş olacağız. Fiil ne zaman müennes, ne zaman müzekker olur? Bu konulara da inşallah amil kıyası bittikten sonra başlamış olacağız. Şimdi burada kâde, yekâdu, nakıs fiili es-semavatu ismi olarak ref etmiştir. Es-semavatu ref olmuştur. Yetefaddarne cümlesi cümle olarak da kâdenin haberi konumunda mahallen mensuptur. Yani burada görünür bir irap yoktur. Mahallen bir irap vardır. Yetefaddarne çünkü cümledir. Fiili, faili, mef'ulü ile beraber kendi içerisinde ayrı bir cümledir. Dedik ki değerli izleyenler, haberi genellikle ensiz olur. Ama en getirilebilir mi? Kâde zeydun en yehruce. Zeyd neredeyse çıkmak üzere diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz. Ama normal genel kullanımı kâde zeydun yehrucu şeklinde olması. Yani ensiz, ensiz kullanımı. Ama kâde burada ismini ref, haberini mahallen mensup almıştır. Enli fiili muzari ile beraber kullanılması normaldir, kullanılabilir. Şimdi değerli izleyenler, burada tabii kâde fiili, kâde başka bir tane daha kâde fiili var, tam fiil olan. Bu kâde kâde yekâdu. O kâde tam fiil olan kâde, kâde yekidu. Yaklaşma fiillerinden yani mukarebe fiillerinden olan kâde ile tam fiil olan kâde yekidu'yu, kâde yekidu keyden. O tuzak kurdu, hile yaptı, aldattı anlamına gelir. Ee, burada bunları karıştırmamak lazım. Örnek yani şey farkları ne? Kâder raculu yekûnu mudiran lişşeriketi. Ee, şimdi bunun anlamı ne? Kâder racul, adam neredeyse yekûnu oluyor, müdiran müdür olacak lişşirketi. Adam neredeyse şirketinde müdür olmak üzere. Bir mana farkı var. Yaklaşma manası var. Neredeyse manası var. İki, kâde burada er-racülü nasb ref etmiştir ismi olarak. Yekûnü'yü da cümle olarak mahallen nasb etmiştir. Diğerine geçelim. Tam fiil olan hile yaptı, aldattı manasına. Kâder raculu licarihi. Adam komşusuna tuzak kurdu. Kâde burada tam fiildir. Tuzak kurdu anlamındadır. Yaklaşma anlamı yoktur. Er-racül de onun failidir. Tam fiille nakıs fiil arasındaki temel fark zaten. Biri isim haber alıyor, birisi fail mef'ul alıyor. Şimdi kâde ile ilgili mesele değerli izleyenler bunlardan ibaret. Kâde e, en fazla kullanım kâdede olduğu için zaten kâne ve kâde ve kardeşleri diyoruz. Şimdi geldik kerube'ye. Bu fiil çekimsiz olarak sadece kerube şeklinde kullanılır. Muzarisi de yoktur. Bunun haberinin başında çoğunlukla en bulunmaz. Aynı bu konuda kâdeye benzer. İbaremiz aynı diyecek zaten. Her konuda bu konularda kerube Kâde gibidir diyecek. Kerubel mâ'u yecmudu. Su donmak üzere. Neredeyse su dondu. Kural ne? Ensiz gelir. Genelde haberi zaten muzari olmak zorunda. Kerube ma'yı ismi olarak ref etmiştir. Yecmüdü'yü de cümle olarak mahallen nasb etmiştir. Yecmüdü fiili muzarisi. Evet değerli izleyenler, her fiil cümledir söylemiştik. Dolayısıyla buradaki nasbın, bu refin, ibaredeki yecmüdü'deki refin kerubeyle bir alakası yok. Zaten alakası olsa nasb ederdi haberi olarak ama zaten fiilleri fiil fiili fiil fiili etkilemez amil olarak. Yecmüdü niye ref olmuştur? Başında amili manevi vardır diye hatırlayalım. Avamil derslerimizde bunu görmüştük. Yani başında nasb ve cezmedici olmayan her fiili muzari e, amili manevi tarafından merfu olur. Yecmüdü de buna örnektir. Peki kerube e, en gelebilir mi? Aynı bu konularda değerli izleyenler ne gibidir? Aynı e, kâde gibidir. Yani enli kullanımı olmasa da az olsa da pratikte de çok rastlanmasa da teorik olarak gelebilir mi? Gelebilir. Evet. Şimdi kâdeyi yaptık. Kerubeyi yaptık. Nereye geldik? Şimdi evşeke'ye geldik. Üçüncüsü evşeke. Bu fiilin hem mazisi hem muzarisi de kullanılır. Bakın asada böyle bir durum yoktu. Hara ihlevlekada da yoktu. Kâde'de vardı. Kâde yekâdu. Ee, Kerube'de de bu yok. Ama evşeke'de aynı durum var. Muzarisi de kullanılıyor bunun. Fiili, yani bu fiilin hem mazi hem muzarisi kullanılıyor. Haberi, bunun haberi değerli izleyenler, mana olarak yeri burası bunun. Ama kullanım bakımından tam fiil olması ve haberinin enli kullanılıp kullanılmaması konusunda bu biraz asa gibi. Ne demek? Şimdi örnekler üzerinde bunu daha net görelim. Evşekel mütesabiku en yefuze. Yarışmacı neredeyse az daha kazanacaktı. Şimdi örnekler üzerinden konuyu daha iyi oturtmuş olalım inşallah. Evşekel mütesabiku en yefuze. Yarışmacı neredeyse az daha kazanacaktı. Şimdi evşeke el mütesabiku ne yapmış? Mütesabiku'yu ismi olarak ref etmiş. En yefuze'yi haberi olarak mahallen nasb etmiştir. E hocam orada nasb var. Onu nasb eden, fiil muzari nasb eden başındaki en. En yefuze. E, cümle olarak da mahallen mensuptur burası. Evşeke değerli izleyenler mana olarak kâde gibidir ama kullanım olarak asa gibidir. Haberinin enli gelip gelmemesi konusunda ve tam fiil olup olmama meselesinde de aynı nakıs fiil olan e, asa gibidir. Şimdi muzarisine de bir örnek görelim. O konuyu da göreceğiz inşallah. Yuşiku ed-duyufu en yasilu. Misafirler, yuşiku ed-duyufu misafirler en yasilu gelmek üzere.
E, diğerinde neredeyse kazanacaktı, geçmişteydi. Şimdi ise misafirler gelmek üzere. Aynı muzarisine örnek. Yani muzarisi kullanılan şu an mukarebe manasında olan fiillerden bir kâde bir de evşekeyi görmüş olduk böylece. Tam fiil olma meselesi var. Bu konuda da kâde gibi değil de asa gibidir. Yuşiku en yenzilel mataru. İşte tam bu değerli izleyenler. Görmüştük hatırlarsak geçen dersimizde de asa fiilinden hemen sonra enli muzari gelirse o tam fiil olurdu. Yuşiku de böyle değerli izleyenler. Karube manasında, yani yakın olduğu manasına gelir ve tam fiil olur. Yani yuşiku en yenzilel matar. Neredeyse yağmur yağacak cümlesinde, yağmurun yağması yakın olduğu cümlesinde en yenzile cümlesi cümle olarak yuşiku'nun failidir, ismi değildir. Çünkü direkt asadan sonraki gibi enli fiil muzari gelirse bu tam fiil olur. Tam fiiller fail alır, isim almazlar. Şimdi evşekeyi de böylece görmüş olduk. Husuli fiiller kâde, keribe veya kerube, evşeke veya iki şekilde de okunduğu için söylüyoruz veya evşeke, bunları görmüş olduk. Şimdi bir kısım kaldı. O da üçüncü başlık, şuru'yu başlama manalı fiiller. Bunlar ne değerli izleyenler? Cümlenin ifade ettiği hükmün yapılmasına başlandığını ifade eden mukarebe fiilleridir. Bir şeye başlandığını bildiğimiz başlama fiilleridir. Bu fiillerin haberleri daima ensiz fiili muzari olur. Zaten demiştik. Recai fiillerin genellikle en, e, husuli fiillerin genellikle ensiz, başlama fiilleri de hep ensiz olarak kullanılır. Bir kere bu fiiller neler? E, İzhar ibaremiz sekiz tanesini almış. Hel hele dafika akade enşe akbele hebbe ve ceale ve alika. Bunları değerli izleyenler hepsi başladı manasına gelmekle beraber ezberlememiz lazım. Nakıs fiil olarak kullanılımları, mazi olarak kullanıldıklarında nakıs fiil olarak kullanılırlar. Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim'den bir örnek görelim. Hel hele tafika demiştik. Tafika burada mesela Araf suresinde şimdi Hazreti Adem babamızla Hazreti Anne, Hazreti Havva annemizin e, yasak ağaçtan meyveyi yedikten sonra neler olduğunu anlatıyor. Elbiselerinin artık cennet elbiselerinden soyulduklarını ve ondan sonraki tam sahne. Ve tafika başladılar. Bakın hel hele tafika ahade, bu fiiller ne işe yarıyorlardı? Başlama manasında. Başladılar neye? Yahsifani ve tafika failleri Hazreti Adem ve Hazreti Havva. İkisi başladılar. Yani tafika fiilinin faili nerede? Bunu inşallah görmüş olacağız. Burada muttasıl e, bariz bir zamirdir. E, evet. Şimdi burada değerli izleyenler e, yahsifani zaten haberleri hep ne geliyordu bunların? Haberleri hep fiili muzari olarak geliyordu. Yahsifani aleyhime min varakil cennet. Cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Yaksifani cümlesi cümle olarak fiili muzarisi cümle olarak tafikanın haberi konumunda mahallen mensuptur. E bunların her biri, yani her biri dediğimiz hel hele tafika akade enşe akbele hebbe ceale alika, bunların her birinin kullanımı böyledir. Bir şeyin başladığını ifade ederler. Bir sürü örnek buna bulunabilir.
Şimdi ibaremize geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. En son Asa'nın ibaresini okumuştuk. Ne gibiydi işte mukarebe fiilleri? Asa'yı anlattı geçen dersimizin sonunda. Ve kâde. Kâde de mukarebe fiillerindendir. Haberuhu galiben mudari'un. Kâde'nin haberi galiben genellikle mudari'un fiili muzaridir. Neyle? Bila en, ensiz fiili muzaridir. Nahvu kâde zeydun yahrucu. Zeyd neredeyse çıkıyor örneğinde olduğu gibi. Ve kad yekûnu. Ama bazen olabilir. Ma'a en. En ile beraber de gelebilir. Yani kâde zeydun en yahruce olabilir mi? Olabilir. Kerube veya keribe ve huve bu kerube mislü kâde. Kâde gibidir. Fi vecheyni. Her iki takdirde de. Yani haberinin enli kullanılıp kullanılmaması meselesinde, manası meselesinde bu kerube aynı e, kâde gibidir değerli izleyenler. Yani genellikle haberinin enli, ensiz, bazen de enli kullanımı hususunda aynıdırlar. Evet, şimdi başka ne var bu fiillerden? Ee, üçüncü kısma geçmiş oluruz. Geçen dersimizde ibareyi okurken söylemiştik. İbarede şematik bahsetmiyor ama o şema çıkıyor yani e, sonuç itibariyle. Üçüncü kısmı aslında söylüyoruz şu an. Ve helhele ve tafika ve ehade ve enşe'e ve akbele ve hebbe ve ceale ve alika. Bunlar, bunlar da değerli izleyenler şuru manalı fiillerdir, nakıs fiillerdir. Haberleri ensiz olur. Ve ahbaruha, bunların haberleri el fi'lul mudari'u, fiili muzari olur. Bu saydığımız fiillerin haberleri bilaen, ensiz fiili muzari olur. Yani izhar ibaremiz aslında haberinin çoğunlukla enli kullanımı, az enli kullanımı veya hiç en kullanılmadan e, ifade edilen fiillere göre üçe ayırmış oldu. İbaredeki mantık en, enli kullanımına göre şema yapmış oldu. Ve evşeke, burada bahsetmediği ibarede evşeke fiili var ki biz onu kâdenin e, oradan saydık. Ve huve yusta'melu isti'male asa ve kâde. Bu asa ve kâde gibi de kullanılabilir. Çünkü tam fiil olması, haberin enli olması asa gibi manasının e, ifade ettiği yaklaşma fiili noktasında kâde gibi kullanılıyor. Haberinde bazen en de kullanılıyor. Bu anlamda kâdeye de benziyor. Yani evşeke kâdenin altındadır ama tam fiil olması ve haberin enli olması konusunda asaya da benzeyen bir fiildir. Evet, şimdi bu konuyu bitirdik. Takdimu ahbaril ef'alil mukarabeti aleyha. Mukarebe fiillerinin haberlerinin kendi üzerine geçmesi. Bu ibaremizde olan bir şey değil. Başlık eklenmiş tabi buraya. Ve la yecuzu, caiz değildir. Ne? Takdimu ahbari ef'alil mukarebeti. Mukarebe fiillerinin haberlerinin Önüne geçmesi caiz değildir. Neyin önüne geçmesi? Ala enfusiha. Kendi önlerine geçmesi caiz değildir. Hatırlarsak değerli izleyenler, bizler ne demiştik? Bizler e, nakıs bu, bu kısmın başına başlarken geçen derste nakıs fiillerin ikinci kısmının birinci kısmından ayrıldığı en temel iki nokta vardı. Birinci nokta, ikinci kısmı kâde ve kardeşlerinin haberleri her zaman fiili muzari, ikincisi ve haberleri fiilin önüne geçmez demiş bir örnek vermiştik. Kâde zeydun yahrucu ama alimen kâne zeydun diye geçen dersimizde verdiğimiz bir örneği burada hatırlatıyoruz. Evet değerli izleyenler, böylece nakıs fiiller diye açtığımız başlığı da bitirmiş olduk. Nakıs fiilleri ikiye ayırdık. Mukarebe manasında olmayan kâne ve kardeşleri, kâne, sâra, mâzâle, mâdâme, leyse. Kâne'yi gördük detaylı bir şekilde. Nakıs fiil olduğu, tam fiil olduğu yerleri gördük. Sâra'yı değerli izleyenler e, ikiye ayırdık. E, bir sekiz tane bir fiil saydık, dokuz tane bir fiil saydık. Sara manasında olanlar dedik. Yani tam fiil ama sara manasında kullanılanlar. Mâzâle değerli izleyenler, burada beş tane fiil saydık. Mâzâle gibi olan kurallarını söyledik. Mâdâme'de kuralını söyledik. Leyse'nin leyse ile ilgili birkaç detay verdik. Nakıs fiillerin ilk kısmını böyle bitirdik. Ve iki derstir üzerinde durduğumuz ikinci kısmı olan mukarebe manasında olanlar, diğer ismiyle kâde ve kardeşlerini üç başlığa ayırdık. Bu üç başlığın temel mantığı haberlerinin enlik kullanılıp kullanılmamasına göre asa, hara ve ihlevle kadar bir mantık söyledik. Kâde, kerube ve evşeke veya keribe evşeke'de bunları da bu dersin başında ifade ettik. Haberleri ensiz kullanılır ama en gelebilir. Şuru imanalı fiiller ezberlememiz lazım. Hel hele tafika ehede enşa akbele hebbe ceale alika e, şeklinde bu fiilleri de değerli izleyenler e, görmüş olduk. Böylece neyi bitirmiş olduk? Fiil, amili kıyasinin birincisi olan mutlak fiili, nakıs fiilini de mukarebe manasında olan olmayan diye ikiye ayırıp bitirmiş olduk. Bu, bu konulara başlamadan önce de tam fiili bitirmiştik. Hatırlayalım. Amili kıyasiye başladık. Amili kıyasinin tarifini yaptık. Daha sonradan e, ikiye ayırdık tam ve nakıs fiil diye. Tam fiili lazım müteaddi diye ayırıp amili kıyasinin fiil kısmına lazımla başladık. Medih ve zem fiillerini farklı kullanımları olduğu için bu lazım fiil konusunda gördük. Müteaddi fiile geçtik. üç mefulle müteaddiye kadar olan üç, bir, iki, üç meful alanları saydık. iki meful alanları üçe ayırdık. Hatırlarsak değerli izleyenler, orada üç başlıkta da mefullerin özelliklerini gördük. Böylece bizler şu an e, Arapçada var olan her fiille ilgili hem, hemen hemen bütün detayları görmüş olduk. Hangi metni açarsak açalım, Kur'an-ı Kerim'i açarsak açalım, karşımıza çıkacak olan amil olan fiillerin işlevlerini, türlerini aslında şu şemada gördüğümüz yerden birisine koyabiliriz. İnşallah e, bu fiil konusunda böylece tamamladıktan sonra e, amili kıyasinin dokuz başlığı vardı. Birincisi fiil başlığı. Niye başlık diyoruz? Binlerce fiil var. Yani bir tane diyemiyoruz o yüzden. Binlerce fiil var. Birinci başlığı bitirmiş olduk. İnşallah kırk yedinci dersimizi de böylece tamamladıktan sonra bir sonraki dersimizde Amil kıyasının ikinci başlığı olan ismi fail, üçüncü başlığı olan ismi mef'ul konusuna giriş yapmış olacağız. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül T V YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül T V resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.